O şurada birileri var, hemen döveyim. Hop. Al sana. Al sana. Al sana. Aa, ben bittim kesin. Ay vurma. Bak ben sana vurmayacaktım. Lütfen. Lütfen yapma. Yapma. Al sana. Uzaya uçuracağım seni. Anam ben nerelere gidiyorum şu an ya. Evet, bayağı dünyadan uzağım, o belli. Neyse gittik işte bir yerlere. Hop. Ana. Neredeyim ben ya? Oo. Burası da neresi? Neyse. Ben biraz dolaşayım şurayı. Kesinlikle uzaya geldim bak. Öyle güçlü fırlattı ki. Of wow. Ee, e, hala atmosferdeyim galiba. Aa, dünyaya düşüyorum. Oh. Evet, kesinlikle dünya burası. Yoksa bu kadar sert olamaz. Of ya. Şimdi de evimi nasıl bulacağım? Ta Amerika'ya gitmişim. Of, keşke şunlara da almasaydım. Ya dövmenin mecburi sonuçları. Of, kantlandık yine. Üf. Bıktım be. Ben artık uzaydan gideceğim. Ama nasıl gideyim? Zaten uzaydan çıktım. Neyse, Amerika'dan ta oraya kadar uçakla gideceğiz. Oy bittim.